Hadi bakalım. Ufak mı? Nerede? Çupra geliyor. Bu hiç yememiş ki amına koyayım ya. Oğlum çupran sağlam oğlum senin.
Yemeden
Ananı sikeyim. Aa! Bir daha yedir.
artık alacağım mı? Artık almak istiyorum.
Bir daha yedir.
Artık almak istiyorsan al artık amına koyayım.
O değil de oğlum çuprayı <laughs> ya böyle bir şey yok. Çuprada hiçbir şey yok. Çizik yok. <laughs>
Kankacım bir daha kullanmak için onu kestirmedim.
Oğlum bu ne? <laughs> Fotoğrafını çek, Kur'an çarpsın. He? Hiç böyle bir şey hayatında gördün mü?
Ver, video çekiyor zaten, gel videoyu çekelim.
Abi bakar mısınız? Çuprada çizik yok, çizik. <laughs>
Ya bir daha kullanırız diye falan, belki bir daha kullanırız diye şey yapmadık yani.
Böyle bir şey ben hayatımda ilk defa görüyorum ya.
Yedirmeden almak.
Evet. Nasıl bir tasma burada hayvan yanından geçerken aldı abla. Vay ya. Nasıl oldu Çağdaş bu?
Balığı.
Hiç rast geldin mi böyle bir şeye?
Tabii ki rast geldim. Ben genelde yemi az olduğunda şey yapıyorum.
<laughs> Yedirmiyorsun, tekrar kullanıyorsun.
Yedirmiyorum. Ha, yedirip tekrar kullanıyoruz.
Yaşıyor değil mi çupranızda?
Tabii ki. Bunu şimdi tekrar atacağız, kullanacağız. <laughs>
Ulan ya. <laughs> Hayatımda senin gibi tasma
Ha?
böyle bir tasma görmedim ama. Yanından geçerken tık.
İyi hocam, o kadar değil yani.
Abi neresinde arıza var?
<laughs>
<laughs> Hayvanı bırak da yeseydi bari, karnı doyursaydı.
Ay senin kepçeciliğin çok güzeldi ama ya. <laughs> Tebrik ederim.
Hayır, kötü olabilir ama.
<laughs> Neyse ki o tacı iyi. Oradan yırtıyoruz değil mi? <laughs>
Ya sen bugün böyle oldu diye mi? Senin kafan güzeldi. Hani sen demiyorsun ki ben çapıyı itemedim yani mamicim, kusura bakma.
Niye itemedim?
Evet. Verir misin?
Ya balığı yedirmeden balığı aldık. <laughs>
Şunu alabilir miyim? Bu da gider mi arada?
Ha?
Bu da gider mi? Gider tabii.
Sanmam yani. Tamam artık bu kadar yayınlamayız herhalde bundan sonrasını. <laughs> Atmayacağım ya bir daha. Gitmeyelim mi?
Abi atsana bir tane daha. Dalga mı geçiyorsun? Balık aldın ya. Ufağını atar mısın bir tane? Ya bu kadar bekledik diye 15-20 dakika daha beklemeyelim yani. Senin yaptığın iş.
Ama benim gitmem gerekiyor şu an. Ben bugün oğlumla görüşemezsem pek düzgün bir baba olmam.
Evet tamam o zaman.
Saat 6. İstiyorsan atayım 10 dakika sonra çekeyim.
Tamam.
Atayım mı?
At 10 dakika sonra çek. Çeyrek geçe çıkacağız. Ona göre.